Sevgili dostlar merhaba. Çok kısa Konfrut Gıda'ya bakacağız. Sizlerden gelen bir hisse senedi. Finansallarına SimplyVol üzerinden bakalım. Ardından tekniğine geçeceğiz. Türkiye yiyecek sektöründeki diğer şirketlerle karşılaştırıldığında bu grafiğe baktığımızda tam da sınırda kırmızı bölge pahalıların olduğu bölge. Burası da ucuzların olduğu bölge. Bu barların her birinde şirketler var. Mesela şu en ucuzların olduğu bar. Oraya tıkladığımda Ülker, Besler, Uluğun, Kervan Gıda falan. E, sınırdakiler de işte Konfrut Gıda, Oba Makarnacılık, Armada Gıda falan bunlar var. Burada da pahalılar var. Hissemiz, sizin sorduğunuz hisse senedi tam sınırda. Serbest nakit akışı ve kazanç analizine baktığımızda bu grafik önemlidir. Kısa vade likidite soruna işaret eder mi etmez mi? Özellikle e, onu bize işaret eder. E, serbest nakit akışı pozitif. Kazançlara baktığımızda eksi yüz altmış altı nokta on sekiz milyon. E, bir de burada bir kırmızımız var. Eksi altı yüz otuz iki nokta yetmiş yedi milyon. Sevgili dostum burada bir takım iyileştirmeleri, güncellemeleri veya yatırımları vardır. Yani eldekileri iyileştirmek, güncelleştirmek veya yeni yatırımlar yapmak. İşte tüm bunların e, mali ömrü bir yıldan azsa sermayeleştirilmek yerine gider olarak kaydediliyor. Okey. Burada da pozitif bir durum var. yedi yüz seksen iki nokta seksen üç milyon. Burada sevgili dostum e, kısa vadedeki değerleri kısa vadede e, gerçekleştireceği ödemelerinden fazlaysa, yani kısa vadedeki değerlerini nakite çevirmek ister mesela. Bunlar kısa vadedeki ödemelerinden fazlaysa e, burası pozitif olur. Yani kısa vade likidite soruna işaret etmez. E, kısa vade ödemeler neler olabilir? Avansları vardır. Bir takım ticari mali ödemeleri vardır. Vergileri vardır. Bunlardır yani. İşte bunlar hemen nakite çevirebileceği değerlerinden eğer daha aşağıda kalıyorsa bu ödemeler, burası pozitif oluyor. Yani bu grafik için tabii ki de çok olumlu diyemiyoruz ama çok kötü bir grafik de diyemiyoruz. Ortadan hallice işte. Öz kaynak getirisine baktığımızda endüstri yüzde altı nokta beş, şirket eksi on üç nokta yedi. Varlık getirisine baktığımızda endüstri yüzde iki nokta üç, şirket eksi on nokta dört. Kullanılan sermaye getirisi üç yıl önce yüzde kırk beş nokta sekiz, geçen yıl eksi beş nokta altı. E, finansal durum analizine baktığımızda e, kısa vadeli varlıkları e, kısa vadedeki yükümlülüklerini yerine getirebiliyor. Uzun vadeli varlıklarda yine uzun vade yükümlülüklerini karşılayabiliyor. Yani buralarda sorun yok. Şimdi işin tekniğine baktığımızda geniş bir çanak var. Katladığını görüyorum. Yani hedef bölgeye vardığını görüyorum. Hedef bölgede de bir altı yüz on sekiz Fibonacci bir altı yüz on sekiz var. Yani zaten genel kabul görmüş, psikolojik genel kabul görmüş bir hedef, bir direnç noktasıdır. Zaten bakın fitil de orada.
Yani çanağı katlamış. Tabii e, fitillerin ucundan hem şu dipteki hem tepedeki fitillerin ucundan biz baz alırsak e, yirmi bir otuz sekize kadar gidebilir. Ama mumların gövdelerini baz alırsak da bir altı yüz on sekize geliyor. Ki bir altı yüz on sekizi minik bir ihlalle satışıyor. Bollinger Bandlarına baktığımda üst band açılmış, alt band aşağıya. Yani aslında biraz trend daha gitmek istiyor. M A C D de pozitif. Şu yığılmanın olduğu bölge örneğin on yedi elli, on yedi altmış, on yedi elli beş gibi güçlü destek görebilir. Sarkar, tekrar toparlayabilir. Yani işin tekniğine baktığımızda gitmek istiyor ama Türkiye'nin gündemi fren yaptırıyor veya aşağıya çekebiliyor. E, şimdilik satmak gerekir mi? Yani şimdilik satmak gerekmez. Kritik bölge işte on altı elli kaybedilirse, on altı ellinin altında kalıcılık görürsen e, o zaman eldekini çıkarabilirsin. Ama şimdilik e, tutmaya devam edebilirsin. Yalnız hedefi gördüğünü söylemek istiyorum. Peki devam etmek isterse, yani şu bahsettiğim yığılmanın olduğu bölge aşağı yukarı bir on yedi elli, on yedi elli beş, on yedi altmış gibi gibi yani. Oraları kaybetmezse mesela, değil mi? Sarktı, kaybetmedi, devam etmek istiyor. Nereye gidebilir? E, o zaman da sevgili dostum iki altı yüz on sekiz tetiklenebilir. Yani bir altı yüz on sekizin üzerinde kalabildiği sürece buralara kadar uzanabilir. Durum budur. Ne zaman elimizden çıkaralım derseniz işte on altı otuz, on altı otuz beş, on altı otuz gibi gibi yani şu fitillerin dip noktaları artık buralar kaybedilirse, buranın altında kalıcılık görürsen çıkabilirsin. Sırasıyla on dört doksan sekiz, işte on üç yetmiş, on üç yetmiş beş, on üç seksen gibi gibi yani oralara doğru sarkmalar gelebilir. Ama şimdilik görüntüsü olumlu. Umarım yayın hoşunuza gitmiştir. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.